Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir nohut konservesi tarifi vermek istiyorum. Evet, nohut konservesi. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz nohutu e, akşamdan ıslatmamız gerektiği için yani her an böyle pişirebileceğimiz bir tarif değil, bir e, malzeme değil, onu söyleyeyim. O yüzden dedim ki bizim için daha pratik nasıl olur? E, e, marketlerde konservesi satılıyorsa bizler de evimizde nohut konservesini koyabiliriz dedim ve hem sizler için hem de kendim için harika bir nohut konservesi koydum. Böyle büyükten küçüğe gidiliyor. Mesela en büyüğünü e, niçin kullanacağım, ortancasını niçin kullanacağım ve en küçüğünü niçin kullanacağım, hepsini sizlere açıklayacağım arkadaşlar. Hadi gelin bu muhteşem nohut konservesi nasıl yapılır onun tarifine geçelim. Malzemeler sadece nohut. <laughs> O yüzden yazmaya bile gerek yok. Şimdi görüyorsunuz kuru nohutumuzu arkadaşlar biz kendimiz üretiyoruz, kendimiz ekiyoruz, kendimiz biçiyoruz. Kuru nohut görüyorsunuz hazır. Bunu alıyoruz, bir güzel nohutumuzu yıkıyoruz. Yıkadıktan sonra daha genişçe bir e, leğenin içine koyuyoruz. Üzerini geçecek kadar da su dolduruyoruz ve sabaha kadar bekletiyoruz. Görüyorsunuz bu şekilde güzelce bir kabarıyor nohutlar, suyunu çekiyor. Vallahi kendi e, nohutumuz olduğu için ayrıca çok güzel, çok lezzetli bir nohuttur. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Nohutumuzu yine büyükçe bir tencerenin içine alıyoruz arkadaşlar ve üzerini bayağı geçecek şekilde su doldurup kaynamaya bırakıyoruz. İstediğiniz kadar nohutu bu şekilde konserve koyabilirsiniz arkadaşlar. Evet, kaynamaya bıraktığımız nohutlarımızın üzerindeki köpüğü devamlı almamız lazım. Bayağı bir köpürüyor çünkü. Devamlı böyle ister e, kepçe yardımıyla, ister süzgeç yardımıyla, ister kaşık yardımıyla devamlı köpüğünü alıyoruz. Tarifimizin başında da söylediğim gibi nohut e, akşamdan ıslatılması gerektiği için e, unutulduğu takdirde ertesi gün herhangi bir yemek yapabilme şansımız olmuyor. Çünkü akşamdan ıslatmamız gerekiyordu. Ben de dedim ki o zaman konserve nohut koyalım ve anında şipşak açıp istediğimiz yemeği pişirelim. Gerçekten çok pratik, çok güzel oluyor bu şekilde. Ve ben nohuttan neler yaptım neler, onları da paylaşacağım sizlerle. İnanın çok güzel tarifler yaptım ve bu konserve nohuttan da harika tarifler yapacağım sizlere arkadaşlar. Onu da paylaşacağım inşallah. Evet, tenceremiz kaynamaya durdu. Çok da fazla kaynatmıyoruz arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz yemekte de pişireceğiz. E, nohutlarımız ezilmesin. Yani şöyle bir aşım kaynadıktan sonra hemen kavanozları sıcak sıcak dolduruyoruz. Ve bir püf noktası veriyorum. Çok dikkat edin. Bunu yapmazsanız konserveleriniz şişebilir. Havasını mutlaka alıyoruz. Nohutun havası nasıl alınır şimdi size göstereceğim. Şöyle bir kahvaltı bıçağı yardımı ile kenarlarından böyle sallayarak o içindeki havayı dışarıya çıkartıyoruz arkadaşlar ve kapağını da sıkıca kapatıp tezgaha ters çeviriyoruz. Şimdi tekrar gösteriyorum. Kavanozlarımıza nohutlarımızı suyuyla birlikte dolduralım ağzına kadar ve böyle bıçak yardımı ile de görüyorsunuz havasını alıyorum.
Sonrasında tekrardan üzerini doldurun ve yine havasını alın. Yani doldurduktan sonra yine böyle bir karıştırın, havasını alın. Sıkıca kapatın ve tezgahı ters bir şekilde çevirin. Şimdi küçük kavanozlarımıza geldi sıra. Bunları da yine ağzına kadar dolduruyorum. Kahvaltı bıçağıyla da yine şöyle bir karıştırarak havasını alıyorum. Kapağını kapatıp ters bir şekilde tezgaha diziyorum. Eğer havasını almazsanız arkadaşlar maalesef o hava içeride şişebilir ve konserveniz bozulabilir. O yüzden lütfen havasını almaya özen gösterin. Yani taneli konservelerde, mısır ve nohut gibi, fasulye gibi konservelerde lütfen buna dikkat edelim. Havasını alalım. Şöyle ters bir şekilde de tezgahımıza dizelim. Konservemiz bu kadar bitti. Çok basit, çok pratik. İstediğiniz her tarifte kullanabileceğiniz harika bir konserve tarifi duruyor şu an karşınızda. Akşamdan ıslatma derdiniz yok. Anında açıp kullanabilirsiniz istediğiniz tarifi. O harika yemekleri pişirebilirsiniz tabii ki de. Peki ben bu konservelerle neler yaptım veya neler yapacağım? Hangi tarifleri yapacağım? Şöyle sizlere de kısaca anlatmak istiyorum arkadaşlar. Belki sizlere de fikir olur. Şimdi şöyle e, büyük kavanozlar ile tabii ki de nohut yemeği yapmayı düşünüyorum. Evet, bildiğiniz etli veya kemikli nohut yemeğini yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sonracığıma şu ortancalarla karışık yemeklerde kullanacağım veya humus tarifimde kullanabilirim. Evet, çok güzel bir humus tarifi de geliyor yakında. E, veya leblebi, değil mi? Böyle leblebi de kavurabiliriz. Onun tarifi de gelecek arkadaşlar. İnanılmaz güzel iki tarif yaptım. Şu küçüklerle de pilav yapmayı düşünüyorum. Evet, çok tatlı oldu. Hemen aç pilavın içine kat ve afiyetle tüket. Evet, geldik bir muhteşem tarifin daha sonuna. Umarım sizler de yapınca çok ama çok beğenirsiniz. Bu muhteşem tarifi yapan herkese şimdiden afiyetler olsun diyorum ve bir sonraki tarifimizde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.